Ebeveyn olmak zaten yeterince zor. Ama çocuklar büyüyüp okula başlayınca ebeveynliğin yanına bir de veli olmak ekleniyor. Peki veli olarak çocuklarımıza okul hayatlarında, sınav streslerinde ve yaşayacakları bilimum zorluklarda nasıl yardımcı olabilirsiniz? Anlatıyorum. Çocuklar büyürken karşınıza çıkacak ilk zorluk okul tercihi. Ama bu aslında dünyanın sonu değil. Çünkü özel okullar kötü çıkabilir, devlet okulları iyi olabilir. Önemli olan kilit nokta burada öğretmen ve çocuğunuzun arkadaş çevresi. Öğretmenin etkisi özellikle karakteri şekillenmekte olan çocuğunuz için çok çok önemli. Yeter ki doğru, kendine özgüvenli bir çocuk olarak yetişsin. Dersler her zaman çözülebilir. Eminim ki hepinizin işleri çok yoğun. Çocuklarınıza iyi imkanlarda, iyi eğitim, iyi bir sağlık hizmeti vesaire sunabilmek için tabii ki çok çalışıyorsunuz ve belki de onlarla çok da fazla zaman geçiremiyorsunuz. Ama lütfen öncelikle geçirdiğiniz zaman on dakika bile olsa, yirmi dakika bile olsa, ne olursa olsun o gün ne yaptığını sorun. Bugün okulda ne yaptın? Çünkü özellikle ilkokul dönemindeki çocuklar çok fazla baskıya, şiddete bazen uygulayabiliyorlar. Psikolojik şiddetten de söz ediyorum tabii ki. Ve bazı şeyleri korkup anlatmıyorlar ebeveynlerine. Bu illa küçük çocuklarda olacak diye bir şey yok. Ergenlik çağında da bir şeyler oluyor, deniyor, olmuyor. Yaşadığı sıkıntıları size açıkça anlatmasını istiyorsanız lütfen onlara ilk sorunuz günün nasıl geçti? Nasıl hissettin? Neler yaptın olsun. Evet, çok zor şartlarda çalışıyoruz hepimiz, bu kesin. Ama veli olmanın da ilk kuralı çocuğunuzun gününün nasıl geçtiğini biliyor olmanız. Her çocuk her konuda yetenekli olamaz. Yani hem resimde, hem müzikte, hem dansta, hem matematikte, hem Türkçe'de böyle bir şey beklemeyin. Zaten mümkün değil. Ama küçük yaşta çocuklarınızın nelere yeteneği olduğunu aslında anlayabilirsiniz. Küçük küçük denemelerle. Onlarla birlikte resim yapabilirsiniz, şarkı söyleyebilirsiniz, deneyebilirsiniz nelere yeteneği var. Ve sonrasında da yapamadığı, başarılı olamadığı şeylerle ilgili özgüvenini kırmayın. Onları yine de destekleyin. Sevmeyebilir. Birçok çocuk matematiği sevmiyor, sosyal bilgiler sevmiyor, Türkçe sevmiyor kimse.
Yeter ki onlara şunu söyleyin. Elinden geleni yap. Başarılı olmak demek her şeyden tam puan almak demek değildir. Başarılı olmak demek kendinin farkında olmak ve elinden geleni yapıp en iyisini çıkarmaya çalışmaktır. Bunu ona çok iyi bir şekilde anlatabilirsiniz. Siz hepiniz işlerinizde mükemmel misiniz? Ya da işlerinizde mükemmelsiniz ama ev işlerinde, ütüde, bulaşıkta, çamaşırda mükemmel misiniz? Mutlaka sadece elinizden geleni yaptığınız şeyler de var. Hepiniz ütü yapmayı çok mu seviyorsunuz? Ya da bahçe sulamaktan çok mu haz ediyorsunuz? Hayır, hepimiz elimizden geldiğince görevimiz olan şeyleri en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bazı şeylerden çok keyif alıyoruz. Yaşasın, iyi ki onları yapıyorum diyoruz ve o konularda çok başarılıyız. Ama bazı şeyleri de ay diye yapıyoruz. Yani açık söyleyeyim, ben öyle yapıyorum. Ee, çevremde de herkesin bayıla bayıla her şeyi yaptığını pek gözlemlemiyorum. Yapıyoruz ama belli bir şeyde. Ona bunu anlatın. Çocuklarınız üniversite sınavına giriyor diyelim. Her şeyden full yapmalı. Yapmalı belki. Elinden geleni yap. Ona daha fazla yükleme yapmayın. Evet, yani bunlar görevin. Bunları bilmelisin ama hepsinden tam puan almak zorundasını, o zorundalığı lütfen üzerlerine küçücük yaştan itibaren yığmayın. Hiçbirimiz her şeyde mükemmel değiliz. Her çocuk tabii ki doğuştan bir karakterle geliyor. Ve karakterlerden bazıları çok hırslı, bazısı çok yarışçı, bazısı çok ürkek, bazısı e, çok stresli, e, pesimist olabiliyor. Tabii ki bu karakterleri birazcık dizginlemek siz ebeveynlerin elinde. Derslerde arkadaşlarıyla o bunu almış, ben niye onu alamadım, o şunu yapabiliyor, ben niye yapamıyorum diye e, kıyaslamaya girip üzülen ya da tam tersi bunu hiç umursamayan çocuklarınız olabilir. Onları her ne olursa olsun lütfen özgüvenle yetiştirip bunun çok da doğru bir hareket olmadığını onlara gösterin. Yani tabii ki birazcık hırslı olmak, ben bunu yapabilirim demek, kendine inanmak çok başka bir şey. Fakat başka bir arkadaşının aldığı iyi notun altında ezilmek ve Bunu hem arkadaşını düşman olarak görmek hem de bunu kendine dert etmek çok sağlıklı bir davranış değil. Lütfen onlara bunu yapmalarının sadece kendilerine zarar verdiğini, halbuki bütün bu hırsları, bütün bu yarışmaları bırakıp kendin için çalış. Yaptığın her şey sadece kendin içini onlara anlatın ve özellikle anlatmanın dışında kendiniz onlara örnek olun. Siz onun çocuğu bunu almış, bunun çocuğu şunu yapmış, o oraya girmiş diye konuşuyorsanız evin içinde mutlaka o da bunları kapacaktır. Lütfen sadece her şeyin bir tek karaktere özgü olduğunu unutmayın. Çocuklarla ilgili bir diğer dikkat etmemiz gereken şey de bence onları etiketlememek. O çocuk çok çalışkandır. Şu çok tembel. Bu hiç sorumluluk sahibi değil. Ay bizimki çok titiz. Bu çok pistir. Her yere bulaştırır. Bu etiketlemeyi eğer biz yaparsak onlar da okulda yapıyorlar. Ve inanın bunu o kadar acımasızca yapıyorlar ki. O şişman, bu şöyle, bu böyle. Ve o etiketler onların üzerine yapışıyor. Yani bir çocuk çok çalışkan olduğuna inanıyorsa her konuda çılgınca çalışıyor ve aslında taşıyamayacağı yükleri alıyor üzerine ve bu onun içinde inanılmaz bir baskı oluşturuyor. Tam tersi birine de ya o zaten çok tembel, onunla konuşmaya değmez diyorlar mesela. Bu da diyor ki tamam yani madem tembelmişim ben de hiçbir şeyde hiçbir şey yapmam, hiçbir konuda çabalamam. Lütfen çocuklarınızı etiketlemeyin. Hepimizin başarılı olduğu, iyi olduğu, kötü olduğu alanlar var. Onların da var. Yetenekleri var. Bir çocuk derslerde başarısız olabilir ama inanılmaz bir sporcu olabilir. Şimdi bu çocuk başarılı mı, başarısız mı? Neye göre etiketleyeceğiz? Sporda başarılı bilmem. Hayır. Bizim hepimizin bir kapasitesi var. Onların da var. Görevlerini bilmeleri başka bir şey. Etiketlemek başka bir şey. Lütfen çocuklarınızı etiketlemeyin. Küçücük yaşta başlıyoruz çocuklarımıza. Hadi şu sınavlara gireceksin. Sonra bu sınavlara, sonra Anadolu liselerine, sonra üniversiteye diye onları bir şekilde istesek de istemesek de yarış atına çeviriyoruz. Hepimiz çevrildik ve maalesef bu böyle bir düzen. Ama bütün bunları yaparken onların stresini azaltmak da yine veliler sizin elinizde birazcık. Onlara bunun hayatlarının sonu olmadığını anlatmak, göstermek sizlerin elinde.
Lütfen onlarla sizin de mükemmel olmadığınız bir şey yapın. Bir zaman geçirin. on dakika. Mesela çok mu kötü resim yapıyorsunuz? Onunla yapın bunu. Gösterin. Ben de her konuda mükemmel değilim. Sadece çabalıyorum. Sınavlar da böyle. Biraz daha fazla çabalaman gerekebilir ama bu hayatın sonu değil. Onların dertlerini dinleyin. Nasıl streslerini azaltabileceklerinin ipuçlarını her ebeveyn kendi çocuğu için bilir aslında. Kimisi ders çalışırken sürekli bir şeyler atıştırmak istiyordur. O onu yatıştırıyordur. Anne ya da baba sürekli destek çıkar oradan. Hadi bak ben sana meyve soydum. Bunlar aslında o kadar yardımcı şeyler ki. Ya da sınavlara girmeden önce yapabilirsin. Sen elinden geleni yaptın, yapabilirsin. Lütfen onları suçlamayın. Biliyorum söylediğim şey çok kolay değil. Siz de çok emek harcıyorsunuz. Ee, karşılığında çalışmadıklarını gördüğünüzde ya da sizce yeterli çalışmadıklarını gördüğünüzde bir tepki vermek istiyorsunuz. Ama bu tepkiyi lütfen suçlama şeklinde vermeyin. Sadece gösterin. Ben senin için bunları yapıyorum ve sen bu yarışa girmeyi kabul ettin. Ettiyse tabii ki. Hadi bakalım o zaman birazcık daha. Elinden geleni birazcık daha yap gibi. Ne, mesela bir kodlama oluşturun. Daha önceki videoda da öğrencilere söylemiştim. Kendileri yapmıyorlarsa eğer siz onlara bir kodlama oluşturun. Bak sana sınav kıyafetleri aldım. Bunları giydiğinde sınavın daha iyi geçecek. Bak sana e, şu çikolatayı aldım. Bunu yediğinde e, çok iyi geliyormuş gibi bu kodlamaları onlara siz oluşturabilirsiniz. Ama bu tabii ki çocuğunu tanımaktan geçiyor. Onu nasıl sakinleştirebilirsiniz? Bunu siz bileceksiniz ve elinizden geldiğince dengelemeye çalışacaksınız. Ve en önemli şey gerçekten önce siz kabul edeceksiniz. Bu benim çocuğumun hayatının sonu değil. En önemli şey onun sağlıklı olması. Hiçbir sınavdan aldığı bir, sıfır neyse telafisiz değildir. Ama Allah korusun sağlığına bir şey olursa işte o maalesef telafisiz. Biliyorum, ebeveyn olmakta, veli olmakta kolay değil. Benim bir çocuğum olmayabilir ama yirmi üç yıldır çokça çocuğum var ve onlarla mümkün olduğunca her şeyi paylaşıyorum. Ebeveynleriyle de ayrıca paylaşıyorum. O yüzden yirmi üç yıldır duyduğum, gözlemlediğim şeyleri sizlerle de paylaşmak istedim.
Velilerin bir diğer problemi de çocukların yavaş yavaş oyun bağımlısı olması. Oyunlarla nasıl baş edebileceğinizi de bir sonraki videoda anlatıyorum.